Merhaba arkadaşlar. Bugün Ak Yatırım'ın hisselerinin çoğunluğunu aldığı, ortağı olduğu Stablex kripto para borsasını konuşacağız. Yani Akbank'ın kripto para uygulaması diyebiliriz aslında. Hem de artık Akbank'tan para gönderebiliyorsunuz bu uygulamaya. Akbank uygulaması üzerinden gönderebiliyorsunuz kripto para işlemlerinden. Ancak bu uygulamanın hem iyi yanları var hem de kötü yanları var. İyi yanları demo hesaba sahip olması. Yani şöyle, size yaklaşık yüz bin T L demo hesap bakiyesi veriyorlar. Siz buna isterseniz Bitcoin alabiliyorsunuz. İsterseniz işte Dogecoin alabiliyorsunuz. İsterseniz Ethereum alabiliyorsunuz. İstediğiniz coin alabiliyorsunuz. Tabii uygulamada hangi coinler listeleniyorsa. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bu özellik çok güzel. Yani hiç paranız olmadan deneyim yapabiliyorsunuz, kripto para deneyimini. Ama eksi yanları da var. Kripto para sayısı az. Yani bu. Her kripto para listelenmiyor. Diğer bir iyi yanı ise Ak Yatırım ortaklığı. Dediğim gibi hani en azından arkasında bir banka, bir sigorta kurumu, Sabancılar var sonuçta. Zaten Garanti Bankası da biliyorsunuz girdi. İlk Akbank uygulamasını çıkarmış. Daha doğrusu Stablex zaten vardı. Akbank, o Ak Yatırım ortak olmuştu. Sonra Garanti Bankası da geldi. Ama bir kötü yanı daha airdrop yok. Hani airdrop yok. Hani ben bunu niye kullanayım? Şimdi normalde kripto para borsalarından kaydolunca ya da ne bileyim yatırım yapınca ya da arkadaş davet edince, yani referans kazancıyla para veriyor. E, kripto para ya T L olarak veriyor ya işte ne bileyim kendi e, kripto parasını çıkarırsa işte o kripto parayı veriyor. Ya da ne bileyim hani T L yerine başka bir kripto para veriyor ama yine veriyor ya da vadeli işlem bonusu da verebiliyor. Yine hediye para veriyor. Ancak bunda yok, yani Stablex'te yok. Bakın Garanti Bankası'nın Garanti kriptosu bile, Garanti Bankası'nın kripto uygulaması bile yeni çıkar çıkmaz böyle bir airdrop'a başvurmuştu. U S D T ile ilgili bir airdrop'tu sanırsam. Ama Akbank hala böyle bir şey yapmadı ki Garanti Bankası'nın airdrop'un uygula-, pardon, Garanti Bankası'nın kripto para uygulaması bomboş. Hiçbir özelliği yok. Buna rağmen sundu. Ama Akbank sunmuyor. Kafamı karıştırdı. Şimdi ben burada iyi bir yan olarak gösterdim Ak Yatırım ortaklığını ama şöyle bir sıkıntı var. Ben Akbank'tan Stablex borsasına para atmak istedim ve gördüğünüz gibi otuz T L atmak istedim ve yirmi bir T L komisyon kesti. Hani bu Akbank'ın da hani Ak Yatırım sonuçta anlaşmalı ki Akbank'a da gelmiş zaten. Ya ben ne anladım Akbank'ın olmasından? Hani arkadaşlar ben ne anladım Akbank'ın olmasından? Akbank'ın uygulama, Ak Yatırım'ın, ben ikisini de aynı kefeye koyuyorum. Akbank'ın uygulamasıysa abicim ücretsiz yap bir zahmet para transferini ya. Bu kadar mı zor? Ya Allah aşkına hiç ya yirmi bir T L ücret ne ya? Ya ben gider kripto para borsasında biliyorsunuz para yatırabiliyor I B A N numarasıyla. Kurumsal I B A N numarasıyla. Ben gider bunu yatırırım. iki üç T L E F T parası, F S parası öderim. F A S parası. yirmi bir T L ne ya? Bir de kendi uygulaman yani. Kendi uygulamana yirmi bir T L komisyon koyuyorsun.
Ve sonra işte müşteriler gelsin. Ya ben gelmem ki. Ben kullanacaktım. Akbank'a karşı ön yargılarımı biliyorsunuz arkadaşlar, yavaş yavaş silmeye çalıştım. Akbank'ı çok seviyordum. Bir zamanlar hani Akbank'ı pek sevmiyordum. Ama dedim ki hani tekrardan bir başlangıç yapalım. E başlangıcımız böyle oldu. Gördünüz. Şöyle göstereyim. yirmi bir T L. otuz T L'lik bir transferde bile yirmi bir T L komisyon alıyor. Ben bir şey demiyorum. Yani başka bir şey demiyorum arkadaşlar. Yani sadece bu bile kullanmamak için bir neden. Eğer ücretsiz de olsaydı ben bunu kullanırdım abi. Akbank'ın kendi uygulaması. En azından daha stabil. Ha acaba Akbank'ın yatırım uygulamasında, Ak Yatırım'da e, portföylerimizin yanında acaba bu da gözükecek mi? Kripto para, bunu da çok merak ediyorum. Çünkü biliyorsunuz ki vadeli işlem e, opsiyonu ya da hisse senedi halka arzlarınız gözüküyor Ak Yatırım'da. Ama bu gözükecek mi bunu çok merak ediyorum. Çünkü zaten Ak Yatırım aldı. Ya bir zahmet gözüksün ama bakalım gözükecek mi? Yani Akbank'ın satın almasını e, şöyle anlayabiliriz. Nasıl anlayabiliriz onu da anlamadım ben. Yani Akbank'ın bir imzası yok bu uygulamada. Abicim para transferinde yirmi bir T L alıyorsun, geç. Ya Ak Yatırım uygulamasında e, bu benim portföyüm gözükmezse bunu da geç abi. Geç yani, bir dakika geç. Geç. E ben ne anladım Akbank'ın almasından? Bana ne artık Akbank'ın almasından? E güvenilirlik katmış. E ben Binance kullanırım zaten. Arkadaşlar ben Binance kullanırım güvenilirlik olarak. Daha güvenilir. Ya da ne bileyim Paribu kullanırım. Para transferinde ücret de kesmiyor. Yani banka, Ziraat Bankası ücret kesmiyor çünkü süper şubeliyim. Ben niye bunu kullanayım? Hani hiçbir Akbank'la ilgili bir avantajı olmaz mı arkadaşım? Hani demo hesap tamam, he, güzel. E başka? Ak Yatırım ortaklığı yani hiç gözükmüyor arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı. Yani Stablex borsası hani nasıl anlatsam maalesef fiyasko ile başladı. Ama hani umarım Ak Yatırım uygulamasında işte e, yatırım uygulamasında portföyümüz gözükür. Daha sonra para transferi adımında ücretsiz olur. Bir zahmet ücretsiz olsun abi. Kendi uygulaman sonuçta. Ee, bunun yanında airdrop bir zahmet gelsin yani çoğu uygulama getirdi. Garanti Bankası bile uygulamasını yarım yamalak çıkardı. Daha doğru düzgün eklenti bile eklemedi. O bile U S D T'ye kampanya getiriyor. Akbank beyefendi kampanya getirmiyor. Şimdi diyeceksin abi zorunda mı? Evet zorunda kardeşim, zorunda. Eğer ki sen piyasada tutunmak istiyorsan yeni çıkan bin indirilmiş bir uygulama bile airdrop imkanı sunuyorsa senin airdrop sunman zorunda. Bu kadar basit abicim. Bu kadar basit. Ya şaka gibi ya. Ya yirmi bir T L komisyon kesiyor. Neyse bir şey demiyorum arkadaşlar.